Arkadaşlar, dualar eşliğinde başlıyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli iş ortaklarımız, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz. Bugün A C L Aslan Elektronik Kama firmasının üçünün bir arada olarak düzenlemiş olduğu satış etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyelim. Ticaretimiz çok güzeldi. Rızkın onda dokuzu ticareti Rabbim en güzel şekilde yapmayı iş dünyasına nasip eylesin. Bugün burada fuarı düzenleyen değerli iş ortaklarımız Urfa Peygamberler Diyarı'ndan buradan Peygamberler Diyarı'na seksen bir ilde iş ortaklarımıza selam ederiz. Onlara da kuvvetli bir alkış yapalım buradan. Ticareti yapmış, ömrü bitmiş kardeşlerimizin mekanları cennet olsun. Biz geride kalan iş insanlarının ticareti güzel yapmayı, ilkeli ve istikrarlı ticaret yapmayı, gönüllerde kalacak hizmetler yapmayı Rabbim iş dünyasına nasip eylesin. Ticaret kolay değildir. Zor işlerde bereket vardır. Bereketli işlerde keramet vardır. İki kişi ortak, Rabbim üç, üçüncü ortak benim diyor. Bunlar üçüncü ortağı da bulmuşlar maşallah. Dördüncü ortak da Rabbim olur, bereketi bol olur inşallah. Biz değerli Anadolu esnafları olarak, biz Trabzon'dan Özgüneş ailesi olarak kırk dört yıldan beri, yarım asırdan beri Savaş kardeşim biz bu işe gönül vermişik. Elhamdülillah Türkiye'nin her tarafını seviyoruz. Urfa'yı başka seviyoruz. Hepsinden Allah razı olsun. Allah ticareti güzel yapmayı, taşı taş üstüne koymayı, parayı dolara, faize değil, ticarete katkı yaparak böyle etkinlikler yapmayı Rabbim nasip eylesin. Değerli dostlarımız, ticaret çok önemli. Buraya gelen biz esnaf olarak, buradaki fuar düzenleyen abiler belki diyemezler. Buradaki bir satış etkinliği vardır. Bura normal bir gezme yeri değildir. Buraya gelirken elbette hanımlarımızı getirelim. Yalnız işten anlayan ürünü seçecek, rengini bilecek. Önümüzdeki Şubat, Mart, Nisan, Mayıs aylarında neler satılabileceği ürünleri bilen kişileri buraya getirmemiz, bu satış etkinliklerinden de güzel bir çeşit yapmamız inan ki paraya da bereket getirir, ürüne de bereket getirir. O işten anlayan elemanları buraya getirip ürünü seçtikten sonra bu satışın repetesinin daha çok iyi olacağını ben gördüm, yaşadım. Sizlerin de yaşamasını arzuluyorum. Herkes hanımını getirsin ama işten anlayan elemanları da buraya getirmeyi ihmal etmesin. Çünkü Ahmet kardeşim, hayırlı akşamlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Biz biraz geç geldik buraya. Bir e, gecikme oldu. Hepinizden özür dilerim. Biz bu ailelerle de yıllardan beri tan- tanışıyoruz. Halil abiler de bizim de Trabzon'da düğünlerimizde gelmiştir. Düğünümüzde nikah şahidi de olmuştur yani. Sevgimiz başkadır. Allah bu sevgiyi devam ettirmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Onda dokuzu için ticareti en güzel şekilde yapmayı, istik, ilkeli ve istikrarlı bir şekilde devam etmeyi, söz uçar, yazı kalır diyoruz ya, o yazılar bizde hem sünnettir hem farzdır. Bunları da yerine getirmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Gecenin bu saatinde buraya geldik. Ticaret için bir açılışa geldik. Üç tane burada değerli Urfa Peygamberler Diyarı'nda kardeşlerimiz bir araya geldiler. Bu organizasyonları düzenlediler. Buranın da bir maliyetleri var. Bu maliyetin de altına elini koydular. Biz onlara bir Anadolu esnafları olarak kuvvetli bir alkış yapalım. Ben bu sohbetlerimizin, muhabbetlerimizin hayırlara vesile olmasını, gönüllerde kalmasını Rabbim hepimize nasip eylesin. Bu cennet ülkemizde iş yok diye bir şey yok. İş o kadar var ki işini sevene, sevgisini işe verene, alın teri dökene o kadar iş var ki ben bunu, ben Trabzon altmış bir plaka yaşımda altmış bir. Ben altmış bir seneden beri bu işi yetiştiremiyorum elhamdülillah. Ama nedir? Alın teridir, berekettir. İtibar bakkalda satılmaz, parayla alınmaz. Buradaki firmalara vermiş olduğunuz güven bir itibardır. Ticarette iyi ve kötü günler olur. Şeytan araya girer. Biz şeytana takılmayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işimize devam etmeye gayret edelim. Ben kardeşiniz doksan dört devalüasyonu yaşamış, iki bin biri yaşamış, kitaba bakmadan konuşan bir kardeşinizim. Ticareti ben o kadar güzel artılarını gördüm, eksilerini gördüm, kırmızıya geldiğini gördüm, imtihanını gördüm ama asla doğrudan ödül vermememizin, gerekirse o koltukları bırakmamızın, Rabbimin yolundan şaşmamamızı Rabbim sizlere, bizlere iş dünyasına nasip eylesin. Amin. Rabbim bu dualarımızı kabul eylesin. Ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin. Buraya dezgi açan kardeşlerimizin güzelce çeşitlerini e, ihtiyacı olan seksen bir ildeki iş ortaklarımıza ihtiyacı olanlara onlara vermesinin, bereketli bir ticaret olmasının, bu etkinliğin de devam etmesini Rabbim nasip eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birlikte kurdelemizi kesmeye başlayalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye, bir saniye. Kameralar yerlerine hazırsın. Bu arada makas kesmiyor, bir saniye. Bir makas olayımız var. Bir dakika beyler, çok önemli, sor. Makas kesiyor mu? Bak. Yemin ediyorum bunlar insan, o ne lan? Maşallah. Bir dakika beyler. Tamam mıyız? İsmail Bey Altun. Evet, makas kesiyor. Ya Allah! Bismillah! Ya Allah! Bismillah! Hayırlı uğurlu olsun İdeal yedinci organizasyon. Hayırlı uğurlu bereketli olsun. Evet, tüm satışa hayırlı uğurlu.
Ben de Halis abimin konuşmasından dolayı teşekkür ederim. Ben de Şanlıurfa'da Peygamberler şehrinde selam getirdim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah bizi utandırmasın inşallah. Bol bereketler kazanacak diyor. Sağ olun, var olun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Evet, hayırlı satışlar, gece ikiye kadar açığız. Hayırlı uğurlu olsun. Halis Özgüneş. Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Nasıl kesti? Hem de makas nasıl kesti? Ahmet Er istemiyor değil mi bunu başka? Evet. Bana. Hanımefendiler, beyefendi. Çakmak hayatı demir. Hanımefendiler, beyefendiler, yürüyen kapısı. Hayırlı, uğurlu ve bereketli olsun. M K M, M K M, Kemerlerin Efendisi.